Şehri Gündem programı olarak Özel E S, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne konuk oluyoruz. Kurumumuzun sahibi Bilal Emiroğlu ile beraberiz. Sizi ve kurumunuzu tanıyabilir miyiz?
Bilal Emiroğlu, Şanlıurfa doğumluyum. Ee, Özel E S, Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin sorumlusuyum. Rehabilitasyon Merkezimiz iki bin on yedi yılında kuruldu. Yaklaşık aktif olarak iki yıldır hizmet veriyoruz.
Eğitim kadronuz hakkında bilgi verir misiniz?
Eğitim kadromuz iki tane fizyoterapist hocamız, iki tane özel eğitim hocamız ve bir tane psikolog olmak üzere beş adet personelimiz var. Bir de toplam olarak da on iki adet personel çalışıyoruz.
Öğrenci profilinizden ve verdiğiniz eğitimlerden bahsedebilir misiniz?
Genelde fiziksel rahatsızlığı olan öğrencilerimiz, Down sendromlu, işitme engelli olan öğrencilerimiz, öğrenim güçlüğü olan öğrencilerimize hizmet veriyoruz.
Bize okulunuzun konumundan bahsedebilir misiniz?
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde okulumuz. Viranşehir ilçesinde on üç tane rehabilitasyon merkezi var. En yeni okullardan biriyiz ve en iyi en iyi şekilde hizmet veren okullardan biri olduğumuzu düşünüyoruz ki bu sadece bizim söylememizle de olmuyor, bu velilerimizin takdiriyle de böyle.
İleriye yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir?
İleriye yönelik hedeflerimiz öncelikle mevcut olan konumumuzu, mevcut olan durumumuzu daha da ileri taşımak. Şu an biz Özel Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi olarak öğrencilerimize iyi bir eğitim vermek istiyoruz. Sonraki aşamamız ise nasip olursa önümüzdeki yıllarda rehabilitasyon işleyişi devam edecek bizim için ama bir de yatılı olarak öğrenci almayı düşünüyoruz.
Fizyoterapist Merve Ekincidir ile beraberiz. Seanslarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Günde sekiz hasta alıyoruz. Seanslarımız kırk kırk beş dakika sürüyor. Ee, seans içerisinde egzersizlerini yapıyoruz. Ee, aileye eğitim veriyoruz. Ee, çocuğun yapabileceği hareketleri e, yaptırıyoruz. Fonksiyonel olarak yapabiliyorsa yaptırıyoruz. Yapamıyorsa pasif olarak biz yaptırıyoruz. Ee, varsa spasitesi, işte kas sertlikleri varsa ona yönelik e, programlar düzenleyip e, tedaviler yapıyoruz. Aileyi de bu şekilde eğitip evde de eğitime devam ettirmesini sağlıyoruz.
Özel eğitimcimiz Sabahattin Çetin ile beraberiz. Vermiş olduğunuz eğitimden bahseder misiniz?
Özellikle özel eğitim konusunda şunları size söyleyebilirim. Özel eğitim gerçekten böyle şefkat gerektiren, merhamet gerektiren, hani e, özel bir hani öğretmenlikten farklı bir şey. Ailelerle birlikte oluyorsunuz, öğrencilerle birlikte oluyorsunuz. Hani e, iç içe oluyorsunuz. Çünkü hani tek başınıza bir şey yapamıyorsunuz. Bugün biz bir, bir öğrenciyi aldığımızda yani otuz otuz beş dakika ders yapıyoruz. beş dakikasını e, aileye ayırıyoruz. Aile, aileye eğitim veriyoruz.
Hani o konuda sürekli onlarla paslaşıyoruz mesela. Çünkü ben burada haftalık dört saat alsam ya da üç saat alsam, hani ben o öğrenciye, aile bana yardım etmediği sürece ben hiçbir şey veremem. Onların özellikle bu konuda eğitilmesi gerçekten çok çok önemli.
Fizyoterapist Mustafa Özkan ile beraberiz. Kurumunuzda verdiğiniz eğitimlerle ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki de ben e, şu anda fizyoterapi özel eğitimde daha çok nörolojik vakalarla uğraştığı için e, bu yüzden de aldığımız verimler e, nörolojik vakalarda biraz daha geç seyrediyor. Örnek vereyim, e, hani bir iki seanstaki e, aldığımız verim çok daha hani ileriki zamanlarda karşımıza çıkıyor. Örneğin bir çocuk üzerinden örnek verirsek, hani bu çocuklar özel çocuklar olduğu için pediatrik alandan örnek verdim. E, oturması, e, yürümesi, emeklemesi, hani normal çocuklarla birlikte seyretmesi için uğraşıyoruz. E, kişinin maksimum bağımsızlığını kazanmakta rol alıyoruz.
Okul öncesi öğretmeni Buket Göçmen ile beraberiz. Ailelerle hangi konularda iletişim kuruyor, ne gibi programlar oluşturuyorsunuz?
Aile tuvalet eğitimini istiyor. Birlikte bir çizelge oluşturuyoruz ve birlikte e, o gün çocuk okulda neler yapmışsa e, daha sonra bunu e, aileyle telefonla görüşerek ya da e, veliye işte e, kağıt göndererek, e, eğer imkanı varsa internetten bizi izleyerek e, sürekli bir iletişim halinde ve o gün yapması gerekenleri e, birlikte şey yapıyoruz.
Okulumuzun psikolojik danışmanı İbrahim Halil Altınöz ile beraberiz. Öğrenci ve veli ilişkisinin öneminden bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki her bölümde olduğu gibi bizim bölümde de daha çok önemli aile ve veli ilişkileri. Ne kadar çok aileyle ve öğrenciyle ilişkide bulunursak onların problemlerini, istek ve duygularını daha iyi anlamış bulunuruz. O yüzden eğitimi daha çok güzel ve yüksek performansta değerlendirebiliriz.
Leyla Barnak ile beraberiz. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Leyla Barlak. Ben yirmi beş yaşındayım. Hiç yürüyemedim. Ben baş, başka kuruma gittim. Hiç gelişme yoktu. Maşallah ben bu kuruma geldim. Çok gelişme var. Çok çok teşekkür ederim ona. İnşallah, inşallah ben burada yürüyeceğim. İnşallah gideceğim.